Evet, bu haftaki doğru mu yanlış mı köşemizin ilk sorusu. Matematikte dikkatsizlikten dersi dinleyemiyorum diyor bir öğrenci. Doğru mudur yanlış mıdır?
Evet, matematikte dersi dinleyememek bir dikkatsizlik sorunu mudur sadece? Yani çocuk buna yatırım yapmış. Evet, bu doğru mu yanlış mı? Gelsin bakalım, bu yanlış. Bunu beğenmedik. Neden peki? Matematikte dikkatsizlikten dersi dinleyemiyorum diyen bir öğrencinin sadece matematiği söylememesi gerekiyor. Demek ki başka derslerde dikkati iyi. O zaman matematikte ne demek bu? Matematikte çocuğun hazır bulunuşluluğunda problem var. Peki ne yapacak? O günkü derse, o matematik dersine 10 dakika çalışarak gittiğinde önceden dikkatinin arttığını çok net olarak görecek.
Teşekkür ettim hocam. Tam öğrenme için bilgiyle baş başa kalıp zorlanmak gerekir diyor. Doğru mu yanlış mı?
Evet, yani tam öğrenmede bilgiyle baş başa kalmak, yani öğretmenden yardım almadan kendin karşılaştığın bir problemi çözmek tam öğrenmeye yol açar mı? Evet, şöyle tam tutturayım. Doğru mu yanlış mı bu? Gelsin bakalım. Bu doğru. Bakın, şimdi İsmail, insan beyniyle alakalı çok önemli beyin temelli öğrenmeyle ilgili bilim insanları şöyle söylüyor. En zorlandığımız an bir problemi çözmeye en yakın olduğumuz andır. Psikoloji bilimi de diyor ki en zorlandığımız an vazgeçmeye en yakın olduğumuz andır. Yani ikisi birbirini destekliyor zaten bunun. O zaman bizim öğrencilerimizin, anne babaların, çocuğum çözemiyor mu canın sağ olsun özel ders aldırırım. Alo hocam bu çocuk bir sürü soru biriktirdi, ne zaman sorusunu çözeceksiniz? O zaman lütfen böyle bir eğitim modeliyle, yani böyle bir eğitim anlayışıyla o zaman çocuğun sınav anında, gerçek sınavda ne yapacağız acaba? Ona da özellikle dikkat etmemiz gerekiyor.
Teşekkür ettim. Unutmanın en yoğun olduğu dönem öğrenmeden hemen sonraki zaman dilimidir.
Evet, bu doğru mu, yanlış mı? Yani unutmanın en yoğun olduğu dönem, öğrendik ya hemen onu takip eden saniyeler, dakikalar mıdır? Evet, gelsin, bu doğru. Çünkü bakın unutmayınız bunu, insan beyni tekrarca diye bir dil kullanır. Yani şöyle, sizi biriyle tanıştırırlar, işte Hüseyin derler örneğin. İçinizden Hüseyin diye geçirmek onu önemsediğini anlar beyniniz, küt kaydeder. Bunu önemli gördü, bak aklından geçirdi der. Başka biriyle tanıştırırlar, işte derler ki Ahmet, ya işte bu, onu az sonra unutur beyin. Çünkü niye ya bunu tekrar etmedi der. İnsan beyni tekrarca diye bir dil kullanır. Onun için öğrenmeye güvenmeyin, öğrenmeye unutma eş zamanlı hareket eder çoğu zaman. Hemen tekrarlar, aklınızdan geçirmeler, eve gidince tekrarlar yapılmak zorundadır.
Bir öğrenci dersi derste öğrenip konu tekrarı yapmadan hemen soru çözüyorum diyor hocam. Doğru mu yanlış mı?
Evet, bakın yaptığına dikkat ediyor musunuz?
Ne yapıyor? Dersi derste öğreniyor. Konu tekrarı yapmadan küt soru çözmeye geçiyor ve bu çok yaygın bir aslında durum. Bu doğru mu yanlış mı? Milyon kere yanlış. Milyon milyon kere yanlış. Bakın ya İsmail, yani bu çocuklara eskiden, şimdi çok duymuyorum bunu.
Neden hocam?
Bu çocuk öyle akıllı ki dersi derste öğrenir diyorlardı. Dünyada hiçbir akılın ölçeği bu değildir. Dersi derste öğrenmek. Böyle bir şey yoktur. Çocuk iyi bir dinleyicidir. İyi beyin aferin diyor, dinledin diyor, sonra siliyor. Tamam, kullanmayacaksın sen bunu diyor. Mutlaka dinlediğimiz bir dersi, işitsel olarak kaydettiğimiz bir dersi görsel hafızaya kaydetmek için bir kitaptan tekrar etmek zorundayız. Instagram Bonus Hoca'da bunlarla ilgili çok sayıda video olduğunu defalarca söylüyorum. Sonuncusunu alalım İsmail.
Son sorum, bildiklerimizin arasından sadece aralıklı tekrar yaptıklarımızı daha hızlı hatırlarız diyor bir öğrenci. Doğru mu yanlış mı hocam?
Evet, doğru mu yanlış mı? Evet, bu çok güzel bir soru. Bildiklerimizin arasından sadece tekrar ettiklerimizi daha hızlı hatırlarız diyor. Yoksa siz soru çözmek mi diyorsunuz? Bakın bu %100 doğru, milyon kere doğru. Bakın şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çok soru çözüyorsunuz, hızınız bir yere kadar. Daha çok çözüyorsunuz, gene aynı yerde. Daha çok çözüyorsunuz, aynı yerde. Hızınızı arttırmak için mutlaka beyninizin altına doğru inmiş olan bilgileri hafızanızın yüzeyine çıkartmak anlamına gelen hızlı göz gezdirme tekrarlarını mutlaka yapmanız gerekiyor. Bunu unutmamanız gerekiyor.
Evet hocam, teşekkür ederiz.